Merhaba arkadaşlar, Baba Pro'ya hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce abone olmayı, link atmayı, takip atmayı, beğeni yazmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çarkımızı çevirelim arkadaşlar birinci. Sesi biraz yükseltelim arkadaşlar. Çarkımızı çevirdik. Ne gelirse geldi. Oha, min geldi arkadaşlar. Şampiyonluk iki neydi arkadaşlar? Bir, ben bir tek adamım. Evet, beşlik rastgele. Attım arkadaşlar rastgele. Hayır. Hayır. Çok kötü, hayır. Hayır. Ne yapacağım arkadaşlar? Petine koyacağım bu çocuğun. Arkadaşlar durduk yere kendim büyüttüm. Durduk yere büyüdüm. Ama petine koyacağım. Çekil. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım ben? Yani az kaldı. Oo, kazandım arkadaşlar. Şak şak kazandı. <laughs> Arkadaşlar kazandım. Altıyım arkadaşlar. Kırmızı üç. Renk değiştiren bir. Sarı üç. Kırmızı ve sarı beraber gidiyor. O arkadaşlar bildim ben yolu. Arkadaşlar bu kadar kolay olmamalıydı. Arkadaşlar başka yol mu yok? Yol yok. Arkadaşlar buradan böyle, buradan böyle. İkinciyim arkadaşlar. Sekizim arkadaşlar. Kırmızı altı, renk değiştiren bir, sarı dört. Yine de ben kazanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar kırk beş saniye kaldı. Arkadaşlar Arkadaşlar yirmi dört altı arkadaşlar ve kazandım arkadaşlar. on birim arkadaşlar. Oyuna odaklandığım için konuşamıyorum arkadaşlar bazen. Kusuruma bakmayın. Artık partlıyor arkadaşlar onlar da. Arkadaşlar kazandık bu oyunu. Arkadaşlar on dördüm. Kırmızı altı. Bu üç. Sarı. Sarı sekiz. Ve kazandım oyunu. Eh arkadaşlar bu oyunda böyle. Arkadaşlar bu yirmi birinci bölüm. Onu söyleyeyim dedim. Abone olmayı, link atmayı, takip atmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Baba Pro elli beş uçar. elli bir aboneyiz. Görelim kaç olacağız.